Aksi.
Aha.
Vallahi ikiniz de aksi değilsiniz aslında da.
İkisi de ikisinin de
İkisi
İkiniz de aksi
teraziye
de, ikisi de
değilsiniz de.
koysan aynı değil mi?
yoluna gitse bir şey yok.
Aynı. Aynı aynı. Tencere kapak hesabı kralım.
Ha.
Tencere yoğulanmış kapağını bulmuş.
Bulmuş ha. Tam olmuş yani. elli sene geçmiş daha ne olacak? Hangi aksilik mi kalmış?
He. He.
Yok yok bunlar sonra.
Niye?
Yedisinde neyse yetmişinde o.
Hep öyle miydi diyor. Yapma ya. Kralım hiç bahtın yokmuş senin de ya.
Vallahi.
Umre'ye gidiyor.
Ciddi misin?
He?
Umre'ye mi gidiyorsun?
Kral değil.
Boncuk mu
Ben gitmem.
Annem.
gidiyor?
Ben gitmem.
Niye?
Yok.
Kralım orada elektrikli sandalye varmış, ondan tavaf ettiriyorlarmış.
Yok, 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 yok.
Hayır, ikisi gitmiyormuş.
İkisi gitmez.
İkisi diyor.
Bak işte kırmızı geldi bak.
Günah, günah çok olanına gider.
Öyle mi?
Hissedeceksin diyor. dört nokta iki diyor bak.
Ya.
Aa.
Diyor ki ben o Müslüman değil ki ben Müslümanla gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Günah çok olanına gider.
Onlar gitsin diyorsun, ben gitmem diyorsun ha.
O kandırıcı, kandırıcı iş, yalan.
Ciddi misin?
Öyle bir şey yok.
Uğraşmayın diyorsun yani.
Yok, yok, yok.
Nasıl olacak böyle kralım o zaman?
Bunda boş iş.
Ümreye, hacıya buradan gider insan, buradan.
Abi.
Bu, buradan gitmek için ne yapman lazım?
Ne yapmak lazım?
Ee, diyelim sivrisineği bile öldürmeyecek.
Tamam.
Bazı huylarını bırakman lazım.
He?
Bak Murat diyor ki bazı huyları bırakacağım.
Bazı huylarını bırakman lazım. Ben geçen onu söyledim anneme.
Yok.
Ba- hani babamla yine dalaşacaksan, ağzını bozarak konuşacaksan diyorum. Buraya gitmenin bir anlamı yok diyor.
Şimdi
Kızdı bana.
eğer benim konuştuklarımdan anladıysa anlamışım, anlamadıysa
Kızdı mı? Ha. Yani sen şimdi diyorsun ki sineği bile diyorsun öldürmeyeceksin, oraya gitmeyi hak etmek için diyorsun.
şimdi Çelik Kiremit Fabrikası'nın iki tane ha, anadan babadan kalma dört yüz elli kara geçi, dört yüz elli kara koyun.
Ha. Ha. dokuz yüz tane.
Dört tane de çoban.
Tamam.
Babaları öldü, geberdi, gitti. Bunlar tuttular.
Ha.
Tuğla kiremit fabrikasına ortak oldular.
Tamam.
Çağırdılar kasabı yahut bir alanı.
Koyunları, keçileri.
Davarı komple sattılar.
Ha.
Bunlar zaman geçti, gün geçti, tülendiler.
Parayı buldular.
Tülendiler. Tülendiler. Bir desti para.
Ha.
Böyle. Öyle iki yüz bin lira, yüz bin lira yok o zamanları.
En büyük para elli lira.
Hep on lira, beş lira.
Ha.
Kırmızı belki bilirsin elli kuruş muydu, elli lira mıydı, öyle bir şeydi. Neyse.
Beni de beni de beş liraya çalıştırıyor.
Ha.
Üç liraya da otuz altı kırk yaşındaki kadınları çalıştırıyor. Üç lira. Zaman geçti, gün geçti. Fabrikanın hasılarını topladılar. Aha böyle para. Hocaya, müftüye danışmışlar.
Hı.
Hoca, müftü ne bilecek senin içerideki fakırını? Vallahi demiş. Varlığına göre bir mil, bir tiller dağıtman lazım.
Tamam. Zekattan bahsediyor.
Tamam, iyi demiş. Tamam. Bu şimdi öyle diyelim yani. Yakacığın orada araba çıkmaz, kevren oynamaz.
Hı.
Adamla oranın arazisini ekiyorlar, yiyorlar, içiyorlar, biçiyorlar. Biniyorlar taksiye, taksi lüks.
Hı.
Oo, arazi. Nerede fakir varsa dellal çağırttırıyor. Bekçiye de orada bir yağlık çekiyor.
Hı.
Neyse biraz kısadan keselim. Müftü hacı dememiş ki, senin diyor içerideki fakırını araştırdın mı?
Evet. Doyur.
Yok. Yok. Ha neye getireceğiz?
Ha ben de onu merak ettim. Neye getirecek acaba?
Bunlar kandırıcı, kandırıcı. Evvela içerideki fakırı doyuracak, ondan sonra gidecek.
Ha. Yani sen şimdi boncuğa şunu mu demek istiyorsun? Önce benim gözümü bir doyur.
Evet ha.
Beni bir doyur, ondan sonra mı git diyor.
Ha, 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 ha.
Onu mu demek istedin?
Ha, evet duydum.
Süleyman duydun değil mi?
Hangi anlamda ama? Sana para mı versin boncuk?
Ha.
Yok, para değil.
Para mı versin sana boncuk?
Yok canım, niye para? Parayla ne işi var? Bu saatten sonra parayı ne yapacak?
Para mı?
Sana boncuk Umre'ye gitmeden para mı versin sana?
Hayır.
Ne versin?
Hayır, iyilik olacak, iyilik.
Haklarını versin.
Aa.
Tatlı dili olacak.
Ha, güler yüzlü olacak.
Tatlı dili olacak.
Benim gönlümü alacak de.
Sen zor, ben zor, bizim eşeğe kim verecek ot? Hayır, yok öyle bir şey.
Kralım desene önce benim gönlümü alacak diye.
Ha? Yok öyle, yok, yok.
Süleyman sen de yani bilmiyor musun bu işi önce?
O zaman bir hocaya sorayım abi ben.
doksan dokuz kere, doksan dokuz kere Ümriye'de gitse, altmış altı kere de Hicaz'a gitse, Kaybediyor.
Sen bir hocaya sor. <laughs> Sen bir hocaya sor. Ha. Yapma ya.
İyi.
Olmaz mı diyorsun yani?
Yok.
Peki sen bunu boncuğun yüzüne söyleyebiliyor musun?
Avukatın masrafı
Söylerim.
Söyler söyler. Efendim.
Masraf olmaz.
on dört.
Saati geldi mi söylerim.
Tamam.
Söyledim de o diyor.
Söyle avukata IBAN'ını atsın onlar. Göndersinler parası. Bize göndermesinler. Tamam.
Sen de izliyor musun abi bizi?
Ben sürekli izliyorum ya benim. Nereliydi?
Sinop.
Neresinden?
Vay bak.
Tamam benim hemşerim mi ya?
Vay.
Ben de Vezirköprülüyüm, Vezirköprü.
Vezir Köprü'nün içinden misin?
Aha.
Dur, sana bir yer dur.
Peki sana
Dur.
Dur şimdi.
Vezir Köprü'yü soracağım.
Dur.
Bildiğim kadarıyla oldu, ben otuz beş sene oradan geleli.
Arkasında adliye.
Ayrılalı.
Aha.
Yok.
Dur.
Fazla değil.
He.
Senin emsallarda. Ha, benim emsallarda olamaz.
Niye? Senin emsallerden niye olmaz?
Gitti hepsi.
Kara Hasan. Kara Hasan. Ee, Doç kamyonu var. Tuğla kiremit fabrikasından devamlı tuğla alıp tuğla satar.
Bizim orada Vezirköprü'de.
Ha, Vezir Köprü'nün içinde.
Ha, Göcenoğlu mu şeyleri?
Karının birisi köyde yaşıyor, birisi Boyabat'ta yaşıyor.
Birisi he.
Oh! Adamın
Ya.
Tanır mısın?
keyfini görüyor musun? Aslında istediği o.
Tanımamışsın, orayı bilmem.
Evet.
Hayır bak şimdi orada mesela en çok ilk o tuğla muğla satan, oradan mal getiren Göcenoğlu diye bir yer var.
Şu baba bir karı alıver Murat. Murat Bey.
Hüseyin abi var, Hasan abi var.
Baba bir karı alıver.
Bence de.
Bir karı al karı.
Hüseyin'i de tanırım.
Köye bir tane almanız lazım.
Tamam işte Hüseyin abi
Evet.
Buraya olmaz, burada barındırmazlar da.
oraya beraber gider. Ha.
<laughs>
O mesela ta kırk elli senedir oradan tuğla kiremit
Burada yakar onu.
Evet, evet.
çeker.
Onların bir de egzoz, egzozu yapardım ben.
Ha.
Kaynakçıyım esas görevi. Hem pireçiyim hem kaynak. Yani anlamadığım iş yoktu fabrikada.
Sen köprüye geldin mi hiç?
Fabrikada.
Vezirköprü'ye geldin mi hiç sen?
Vezir Köprü'ye geldim mi? Gelmedim. Yalan yok. Durağına kadar geldim.
Evet.
Kralım, sen şimdi bunu söylerken adamın iki tane karısı var, biri orada biri burada diyorsun ya.
He.
Şimdi Boncuk hazır şeye gidecek, Ümre'ye gidecek. Murat sana bir tane köye alsa koysa ne olur? Buralara barındırmaz Boncuk da köyde idare eder belki.
Yok. Kötü gidip de iyi gelmez.
Belli mi olur, belki gelir.
Yok yok. Onu diyor geç.
Gençliğin sonunda, kocalığın önünde belki olur mu kral?
Yok yok.
Allah Allah. Bir denesek.
Kaç, kaç yiyen hayır çıkmaz.
Olmaz mı diyorsun? doksan dokuz kere dene gel olmaz mı?
Hayır aslında aslında pehlivan kabul edecek de boncuktan korkusunu hani duyar muyar diye.
Korkuyor.
Vazgeçemiyor ondan, vazgeçemiyor ya.
Ondan dolayı mı diyorsun?
Vazgeçemiyor.
Ama şey, Boncuk'la bir araya geldiniz mi hiç doğru durmuyorsunuz. Nasıl olacak?
He?
Boncuk'la bir araya geldiniz mi hiç doğru durmuyorsunuz.
Yok, o hiç yok. A- aramız çok seyrek. Hiç onu onu açma.
Sabah kavga
Niye?
O kapan.
ettiler yine.
Yine mi kavga ettin sabahleyin?
Yok yok yok. Yok o o bitti.
Allah Allah.
Nasıl yani Boncuk'la görüşmeyeceksin mi daha o bitti derken?
Yok. Görüşmediğin daha iyi.
Dayı çorbayı kim hazırlıyor?
E yemekler ne olacak?
He?
Yemekler ne olacak?
Yine ya adamın kötüsü aç kalır.
Dur.
Aa, Ali abi
Hemen kendine
Adam,
duydun mu?
oradan bir pay çıkarıyor.
adamın kötüsü aç kalır.
Vallahi billahi.
Ha.
İyisi iki yumurta kırar, iki domates doğrar,
Tencerede düşürüp kapağımda yerim bak. O laf sözü.
E.
az da acı biber katar, oh, asa bir melemen.
Ondan sonra tamam diyorsun. E her gün de melemen yenmez ki ya kral ya.
Yine, her gün yine.
Allah Allah.
Her,
Ama kral, Boncuğun yaptığı yemeği iştahlı iştahlı yiyor.
Güm güm götürüyor.
ya o mecbur yapacak.
Bak bak.
Desene bana yapıyor. Oğluna yapıyor diye. Kızına yapıyor de. Sen bana mı yapıyor de. Değil mi?
Evet.
<laughs>
Oğluna yapıyor, bana yapmıyor.
Sana yapıyor sana.
Sana yapmıyor, oğluna yapıyor.
Kocam da kocam diyor.
Oğlu, oğlu sabahleyin işten gelir, hamurlar kızartılır. Hamurlar mayalanır, yoğrulur.
Siz niye gelmiyorsunuz abi?
Akşam işten gelir.
Evet.
Akşam işten gelir. Ondan sonra börekler, çörekler yapılır. Nasıl olacak kral böyle?
Ha işte. Onların sayesinde biz de yiyoruz.
Onlar <laughs>
Ya vallahi bir şey diyeceksin şimdi. Namkörsün kral. Sabah çorbanı yapıyor. Kocacığım diye seni uyandırıyor.
ya.
Ya onu da yapmasın.
Tekirdağ'da olmuş ya.
Tekirdağ'da mı?
Süs kabağı gibi dursun, dikelsin dursun.
Aha, otuz dört nokta iki.
Ama İstanbul'da hissedilebilir diye bana uyarı geldi.
E ne yapacak o zaman ya?
Tabii canım Tekirdağ. Ama bugünlerde hiç şey yok. Paylaşım yok.
YouTube'dayız abi.
He?
YouTube'dayız.
Nasıl yok?
Öyle mi?
Var, var, var.
Tabii YouTube'da her gün iki üç tane video atıyorum.
YouTube'a gir, YouTube'a.
He.
YouTube
Dokuz ay yok. Bir ay oldu geleli. Aşağı yukarı elli altmış kere vardı. Senin telefonun da orada.
YouTube'da YouTube'da. YouTube'da çok çekiyoruz.
Vadı, vadı.
Memlekette miydin?
Memleketteydim. Üç ay, üç ay kaldım.
Evi de yaptın bu arada ha. Evi de yaptın bu arada.
He?
Evi de yaptın diyor memlekete.
Yapıldı, Allah razı olsun. Bebekle yaptım. Çok sağ ol.
Hangi bebekler yaptı?
He?
Hangi bebekler yaptı? Hangi bebekler yaptı?
Aa, bunların ikisi yaptılar.
Ulan bebekli hali mi kalmış Allah'ını seversen bak hele bir ne bebekli hali mi var bunların?
Bizim orada bebek diyorlar.
Odun geldi odun üç bin lira para gönderdim.
He.
Yok.
Odun da aldık, evin altına koyarlar.
He kral? O yolu yaptınız mı?
Hastanede.
Yolu o merdiven yaptırdık oraya.
O hani böyle bir rampa aşağı iniş bir yer var ya. Yaptınız mı?
Ha, duydum
Merdiven oldu.
Ya merdiven yapıldı da aşağı tarafta yine rampa var ya, şey yapamadım.
duydum.
Biraz daha uzun yaptırıp balkon gibi ileri taraftan merdiven yaptırsaydık daha iyi olur.
Kara
Olabilirdi.
Onu akıl edemedim.
Hüseyin var. Kara Hüseyin'i tanıdım.
Olur ama ekleriz ya, bir şey olmaz.
He, biliyorum onu ya.
Kahve içelim mi?
O.
Kahve içelim mi?
Yok abi.
Ya yalan söylemeyin.
Ben şu arabaya bir bakıp geleyim. Siz şey yapın abi.
Bak.